Değil mi?
Deniz çakmağı ver.
Ne diyorlar onlara?
Herifin yok.
Dışarı çıkarlarsa.
Yakala onlar sen de.
He? Haşim. Ne diyorlar onlara?
Dur ben bir hevesimi geçiriyorum dur.
Yok. Kim buluyorlar? He.
Lan! Sana üflettik ya geçen hafta.
Ebeyi de diyorlar mı?
Olsun hevesim geçiriyorum.
E ben de çıkamam dışarı.
Cenk sen abi cimcik hasta gördün mü? Mum dikin, mum dikin de hemen üfleyecek.
Dalga geçiyorum öyle. Kafadan bak.
Geldi.
Aha geliyor valla.
Dur.
Kapıyı örtün, kapıyı örtün.
Kız o gelendeyken söndürecektiniz.
O gelendeyken söndürüyorum şimdi.
He. Evet, ha. O giremiyor.
Gel bir yere gitme manyak.
Orada üfleseydi biraz. İbrahim orada üfleseydi.
Ya bu burada sen mi yapıyorsun?
Aha yarısını da üfledim.
Ya. Allah Allah.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Işığı açın ışığı.
Dilek tut, dilek.
Üstüne tükürme lan kamera var.
Ama dileğin getiremedim kusura bakma.
Ben buna bir şey mi zannediyorum?
Daha bundan iyi bir şey mi?
Gel yeni mi doğdu?
İyi doğdu.
Kes oraya pastını kes.
Ön,
Pasta kes kalk.
Gel buraya.
ön, ön, Önder de mal bölecekler.
Oğlum Gel buraya gel.
Sen sana ne var diyor.
Kalk nereye mal versin?
Toplandılar, bokluklarında hak neler diyor.
Allah'ım ya.
Diyorlar neler diyor.
Şş, fotoğrafçı. Şş, aç lan kamerayı.
Mal bölecekler diye
Çekimci.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Hani bıçak?
Ben de bir şey yok. Kavga ettiler. Ben de seyrettim.
Oğlum dur ya bıçak
Yani bir şey olmaz.
Ne bir de soruyor yazdık da
kesme zaten yukarı. Ana bıçak.
Korkma elvan yok bunda kavga olmaz.
Bıçak nerede oğlum?
Ya bıçak getir gidip bıçak getireyim.
Oğlum Aha orada ha.
İbrahim getirmedin mi?
Ya ya Yakup sen.
Peki.
Ya İbrahim da ya.
Heh, ver. Ver bakalım.
Fotoğraf çekin lan. Hey. Dur. Fotoğraf çekin.
Ben fotoğraf çekmem ki.
Ben de o zaman üçümüz bir keselim.
Ne diyorsun Emre?
Gelin lan.
Ne oldu ne için?
Şş. Oy.
He?
Buraya gel Mehmet. Üçümüz bir.
O
Video alıyor İbrahim.
Tutun.
şey bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ha bakalım.
Senin geliyor.
Ne?
Bilal tut.
Ne için ben bunu?
Üçümüz bir.
Ben yaptım.
O değil.
Ee.